Merhaba arkadaşlar, ben Sema Hoca. Bugün sizlerle karışık T Y T matematik soruları çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bir A B C D karesi veriliyor. P A veriliyor. Bir P noktası seçiliyor ve P A bir birim, P B iki birim, P C'yi de üç birim uzaklıkta hesaplıyoruz. Karenin kenarlarını yerleştirelim koordinat düzlemine. A sıfır virgül sıfır noktası, B A virgül sıfır noktası. Burada A virgül A denmiş. C ile D'nin yerini değiştireceğim. D burada olacak. C de burada olacak. C A virgül A ve D de ne olacak arkadaşlar? sıfır virgül A. Değil mi? Şimdi bize karenin alanı soruluyor. Karenin alanını bulmak için önce kenarlarını bulmamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? Kenarlarını nasıl bulacağız? Öncelikle P'nin koordinatlarını bulursak, P'nin kenarlara uzaklığını bulursak bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi koordinat düzleminde bir noktanın diğer noktaya uzaklık formülünü yazdığımda x kare x eksi sıfır, sıfırın karesi artı y eksi sıfırın karesi. Neden böyle yazdım? P'ye x, y dedik. P'yi x, y aldık. Ve teker teker çıkarıyoruz. X'ten A'nın x kısmını, Y'den de Y'nin koordinat ekseni yani sıfır çıkardığımızda x kare artı y kare birmiş arkadaşlar. Bu uzaklık birmiş değil mi? Şimdi P noktasının B noktasının uzaklığını hesaplamak istiyoruz. P B dediğimizde x bu sefer apsisi A olduğu için x eksi A'nın karesi artı y eksi sıfırın karesi. Buradan ne gelir arkadaşlar? X kare eksi iki a x artı y kare eşittir dört gelir değil mi? Şimdi P C'yi bulalım. P C'de x eksi a karesi artı y eksi a'nın parantez içinde karesi eşittir dokuz. Şimdi P B'nin karesi eksi P A'nın karesinden cevabımız, burada sadeleştirmeleri yapalım. X eksi A kare artı Y kare P B idi. Bundan P A'yı çıkaracağım. P A da x kare artı y kareydi. Yani dörtten biri çıkarmış oluyorum ben. üç olarak buluyorum. Bu üç de neye eşit arkadaşlar? Eksi iki a x artı a kare üçe eşitmiş arkadaşlar gerekli işlemleri yaptığımızda. Şimdi bu bizim birinci denklemimiz. İkinci denklemimize bakalım. P C eksi P B. Bunu bulmak istiyoruz. P C'miz neydi? P C'miz neydi arkadaşlar? Yukarıda yazdık. X eksi A'nın karesi artı Y eksi A'nın karesi olarak yazmıştık. Yani P C'miz dokuz, P B'miz dört, beş diyoruz. X eksi A'dan, X eksi A'nın karesinden X eksi A'nın karesini çıkardığımızda sıfır kalıyor. Y eksi A'nın karesinden de Y eksi sıfırın karesini çıkaracağız sadece. Y eksi A'nın karesi eksi Y eksi A, Y eksi sıfırın karesini çıkaracağız. Burada yapacağımız işlem bu çünkü bunlar birbirini götürdü. O halde eksi iki A Y artı A kare eşittir beş. Bu da ikinci denklem arkadaşlar. Şimdi birinci ve ikinci denklemi toplayalım. A kare eksi iki A Y eksi iki A X artı A kare. Topladığımızda ne yapıyor arkadaşlar? üç artı sekizden de sekiz. Burayı eksi iki a ile çarpalım. Y artı x artı iki a kare.
Eksi a x artı y artı a kare eşittir dört bulduk arkadaşlar. Şimdi başa dönüp elimizdeki denklemleri yer, yerine koyduğumuzda çözümü bulmuş olacağız arkadaşlar. Bize x kare artı y kare eşittir bir verilmişti. Bizim elimizde ne var arkadaş? Burada hesapladığımızda x'i a kare eksi üç bölü iki a, y'yi de a kare eksi beş bölü iki a olarak bulmuş olacağım. Denklemde yerine yazalım bunları. A, A'lı şekilde yerine yazacağız. X kare artı y kare eşittir a kare eksi üç karesi artı a kare eksi beşin karesi bölü dört a kare. bire eşit. Gerekli işlemleri yaptığımızda yani a kare eksi üçün karesi artı a kare eksi beşin karesi eşittir dört a kare. Arkadaşlar bu denklemi çözdüğümüzde beş artı iki kök iki olarak sonucumuzu bulmuş oluyoruz. Buradan a kareyi nasıl beş artı iki kök iki bulduğumu da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada biz a kareye u dedik. Denklemin çözümü kolay olsun diye. Ve bu denklemi açtığımızda da u kare eksi on u artı on yedi eşittir sıfır bulduk. Delta'yı da b kare eksi dört a c'den on, eksi onun karesi eksi dört çarpı bir çarpı on yediden yüz eksi altmış sekizden yüz iki buldum arkadaşlar. U'yu hesapladığımızda on artı kök otuz iki bölü iki yani on artı dört kök iki bölü iki. Bu da beş artı karenin alanı zaten a kare arkadaşlar. A karede beş artı iki kök iki veya beş eksi iki kök iki olarak bulunur arkadaşlar.
Bugün sizlerle T Y T A Y T matematik karışık sorular çözdük. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar dilerim, iyi günler.